Beni bilen az kişi var. Ancak okuyanlar da yani çoğunluğunun olumlu şeyler söylüyorlar, iyi şeyler söylüyorlar. İşte değişik eleştirmenler gazetelerde yazdı, az da olsa yer aldı kitaplarım. Olumlu şeyler söylediler. Ben hani bir şey söylemek istemiyorum. Ben güveniyorum yani kitaplarıma. İyi olduğunu düşünüyorum. Çok ayrıntısına girmek istemiyorum. Okur karar verir. Okur beğenir veya beğenmez. Bu artık benden çıktı. Kitapla okur arasında bir şey yapıtlarım. Diğer yazarlar için de öyledir. Hani yazar ondan sonra artık ondan çıkmıştır kitap. Okura bir şey diyemeyiz. Hani beğenir, beğenmez. O yargı özgürce okurundur. Bu kadar.
Anladım, teşekkürler.
Songül?
Hocam sesim geliyor mu?
Evet, şu anda duyabiliyoruz. Sorun sorabilirsin.
Ali Hocam öncelikle nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Ben Sevgi Hoca'nın öğrencisiyim.
Ne güzel.
Ben de boş zamanlarımda çok kitap okuyorum. Fakat derslerimden dolayı bu aralar okuyamıyorum. Ama mutlaka boş zamanlarım olduğu zaman kitap okuyorum tabii ki de. Size sorum okuduğumuz kitapların seçiminde etkili olan ne oluyor? Mesela yazar mı, konusu mu yoksa birinin tavsiyesi mi?
Evet, bazen şimdi ben hani işte edebiyat dergileri alıyorum. Yani düzenli olarak. İşte Cumhuriyet Gazetesi'nin Perşembe günleri kitap eki var. Onu alıyorum. Orada öneriler ilgimi çekebiliyor bazen. Hani kitapla ilgili yeni kitap çıktığı zaman veya önceki kitaplarla ilgili yazılan yazılar ilgimi çekebiliyor. Bazen arkadaşlarımın önerisi dikkate alıyorum. Bazen de kitabı okurken o kitabın içinde başka kitaplara göndermeler yapılıyor. O ilgimi çekiyor. Yani söz gelimi Marcel Proust'la nasıl tanıştım? Tanpınar'ı üniversitede okuyordum. Çok da seviyordum Tanpınar'ı. Şimdi de seviyorum tabii. Tanpınar'ın Marcel Proust'u okumadan gününü geçirmediğini bir yerde okumuştum veya onun kitaplarını okudum, anımsayamıyorum. Sonra Marcel Proust'u merak ettim. Marcel Proust'a öyle başladım. Veya işte bir yazar, ya deneme kitaplarında da olur bu. Yani söz gelimi Adnan Binyazar'ın deneme kitabını okuduğunuzda bir sürü nitelikli yazarı alıntılar yapar, göndermelerde bulunur. Onlar da insanın ilgisini çekiyor. Yani kitap, iyi kitap, iyi kitabı açıyor.
Dolayısıyla kitap konuşma böyle oluyor.
Anladım. Bir de bir sorum daha olacaktı. Hiç hayatınızda bir kitabı iki defa okudunuz mu?
Çok. Ya iki değil. Yani bazılarını ya bilmiyorum hani söz gelimi Sait Faik'in öykülerini defalarca, defalarca, defalarca okuduğum oluyor. İşte yani sevdiğim kitapları tabii tekrar tekrar okuyorum. İşte Marcel Proust'u 3 kez okudum. Yani şöyle tabii ikinciyi okurken ya birinciyi anlamamışım diyorum. Yani o kadar güzel ki. Üçüncüyü okuyunca ya ben iki okuduğum hiç boşuna okumuşum gibi oluyor bazen. O anki durumunuza göre de değişiyor. Veya o an anlıyorsunuz tabii ya da onları duyumsuyorsunuz. Sonra unutuyorsunuz belki o duyumsadıklarınızı. Tekrar okuyunca sanki daha önce okumamış gibi belki hissediyorsunuz. Hani söz ettiğim şey şu değil. Konusunu biliyorsunuz. Yani şimdi diyelim ki Kürk Mantolu Madonna, Sabahattin Ali'nin yeniden okunabilir. Konusunu biliyorsunuz. Ne oluyor işte? Maria Puder ölmüş. Raif Efendi'nin kızı var. Bunu sonradan öğreniyor. Çok acıklı bir olay. Biz bu olayı biliyoruz. Ama o duyguları yeniden yaşamak için, yani onu tekrar o atmosfere girmek için, tekrar o duyguları yaşamak için onu yine okuyoruz. Yani yalnızca ben değil, bir sürü kişi, yani pek çok kişi öyle yapıyor. Sinemada da böyle değil mi? Yani bir filmi biliyoruz ama yine duygulanmak istiyoruz veya yine gülmek istiyoruz.
Hocam.
Değil mi? O duyguları tekrar yaşamak istiyoruz. Yani kitabın aslında en büyük katkısı da bu. Şimdi yaşam tek düze ilerliyor. Okula gidiyoruz, işe gidiyoruz, geliyoruz, yemek yiyoruz, yatıyoruz, kalkıyoruz. Hep aynı şeyler. Şimdi insanlar ne gülüyor, ne heyecanlanıyor, ne şaşırıyor. İnsana özgü durumlar bunlar değil mi? Gülmek, şaşırmak, heyecanlanmak, üzülmek. Bunları bize işte sanat bunları yaşatıyor. Yani düşünün, bir film izliyorsunuz, ağlayarak çıkıyorsunuz. Film çok güzeldi diyorsunuz. Ama ağlıyorsunuz filmde. İşte insan ağlamak da istiyor. Veya gülüyorsunuz kahkahalarla. Bir tiyatro izliyorsunuz. Değil mi? Yani İstanbul'da diyelim ki gittiniz, bir tiyatro izlediniz. Yaşar ne yaşar ne yaşamazı izlediniz söz gelimi. Ve kahkahalarla güldünüz. Yani kahkahalar attınız. Ona bir daha gidiyorsunuz. Konuyu biliyorsunuz, olayı biliyorsunuz. Çünkü tekrar o duyguları yaşamak istiyorsunuz. Ve insana özgü özellikleri yeniden geri veriyor sanat bize. Kitaplar, sinema, tiyatro. İnsan olduğumuzu duyumsatıyor belki de.
Anladım hocam. Bir de merak ettiğim bir şey daha var. Arkadaki görüntünüz çok güzel. Bir sürü kitaplar var.
Evinizde yaklaşık kaç tane kitap var?
Aslında şöyle, ben aslında bunu sevmiyorum da yani şöyle, bu genelde yaygın yapılıyor. İşte bir söyleşi yapılırken arkada bir sürü kitap vardır. Onları okudum okumadım belli değil ama o bir öyle şey görüntü veriyor. Ben salonda yapacaktım bunu. Daha önceki söyleşileri salonda yapıyordum. Salonda eşim, şimdi 1 yaşında çocuğum var. Bu saatlerde uyuttuğu için buraya gelmek durumunda kaldım. Yani kitapların olduğu odaya gelmek durumunda kaldım. Aslında salonda kitapların olmadığı yerde yapıyordum. Çünkü bu çok kullanılıyor. Yani dikkat edin böyle gazetedeki söyleşilerde, şeylerde. Onları okuyor mu okumuyor mu bilmiyoruz da. Yani böyle bir iyi izlenim bırakmak istiyorlar. Ne yazık ki. Yani bu siyasetçiler de yapıyor, yazarlar da yapıyor vesaire. Ben şimdi karşımda raflar var. Yani şeyler, orada düzen değil, burayı mecburen şey yapacaktım. O yüzden böyle oldu. Bu benim istediğim bir durum değildi. Kitapları saymadım. Hani bilmiyorum sayısını. Şöyle tekrar tekrar okuyacağım kitapları elimde tutuyorum. Ama diyelim ki bir kitap okudum. Ben diyorum bunu bir daha okumam diyorum. Hani kitap kötü olduğundan değil de bir daha okumam diyorum. O zaman ya öğrencilerime hediye edebiliyorum ya arkadaşlara, eşe, dosta. Bazen bir kütüphaneye bağışlıyorum. Böyle şeyler yapıyorum. Yeni kitaplar alıyorum. Yani bunları da tutuyorum. Bir bölümü de memlekette var. Öyle ama saymadım kitapları.
Hocam bir de son olarak bana ya da buradaki arkadaşlarımıza kitap önerebilir misiniz?
Evet. Yani şöyle, yani hangi sınıfa gidiyorsun? Kaçıncı sınıf?
Hocam 10. sınıfa gidiyorum.
10. sınıfa gidiyorsun. İşte ya tür, hani hangi türde seversin onlara bakmak gerekiyor. Ama işte hani belli artık klasikleşmiş kitaplar, az önce de saydım, hani tekrar düşmüş olacağım ama yani öğretmenleriniz de zaten hani o kitapları size öneriyordur. İşte yani genelde benim hani gördüğüm öğrencilerden aldığım tepkiler işte belli başlı yazarları çok seviyorlar. Dediğim gibi Martin Eden'ı çok seviyorlar. Fareler ve İnsanlar çok seviliyor. İşte Sabahattin Ali, Yaşar Kemal. İşte Yaşar Kemal biri İnce Mehmet biri vermiştim bir öğrencime. Öğrencim dedi ki hocam bu yani 150 sayfa okudu kitaptan. Hocam bu 4 yani bu 2, 3, 4'ü de alabilir miyiz dedi. Neden dedim. Hocam çok sardı. Ya dedim daha 150 sayfa okudum. Hocam ben anladım dedi hani kitabın çok iyi olduğunu. Sonra ablası İstanbul'daymış. Ablasına aldırmış 4 cildi de. Dedim niye dedim öyle yaptın? Hani birinci cildini okudun. Hocam ablam da okumak istiyor. O da merak ediyor dedi. Mesela İnce Mehmet'i çok beğenirsiniz. Orhan Kemal'in 72. Koğuş. İşte Baba Evi. Yani Orhan Kemal'in kitapları güzel. Gülmek istiyorsan yani böyle toplumsal yergi, işte Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz çok iyi. Aziz Nesin'in öyküleri güzel. Sabahattin Ali'nin öyküleri, Sait Faik'in öyküleri. Ondan sonra işte Tolstoy'un öyküleri. Yani biraz daha böyle şey yapınca ya okuma düzeyi gelişince diyeyim, hani daha ilerleyince işte Marcel Proust, Oğuz Atay, bunları beğenirsin. Ama Yusuf Atılgan mesela, Yusuf Atılgan'ın hani hep Anayurt Oteli ile Aylak Adam hani sık konuşulur. Ama onun öyküleri de çok güzel. Ama öyküleri çok az bilinir. Yani Yusuf Atılgan'ın öykülerini okuyup da sevmeyecek öğrencinin olacağını sanmıyorum. Yani orada ilk öykü evdeki öyküsü, sonra işte kümesin ötesi öyküleri var, başka öyküler de var. Kısa ince bir kitap zaten. Çok beğenirsiniz. İşte Mahir Ünsal Eriş'in Olduğu Kadar Güzeldik kitabındaki öyküler, Çehov'un öyküleri. Bunlar çok iyi. Ha, anı kitap okumak istiyorsanız söz gelimi Fakir Baykurt'un 8 ciltlik bir serisi var. İşte Özüm Çocuktur diye başlayan Köy Enstitüsü, Delikanlı falan diye gidiyor. Bunlar da çok iyi. Ama böyle hocam biraz daha ben zorlanmadan kitap okumak istiyorum diyorsan işte biraz daha hani popüler kitaplar var. Onları da okuyabilirsiniz. Ben onlara da karşı değilim. En azından okuma alışkanlığı kazandırır. Kim bunlar biliyorsunuz işte Canan Tan söz gelimi. Belki çok iyi bir hani edebiyat değeri yok şey olarak ama en azından ne yapıyor? Okuma alışkanlığını kazanmada katkı sunabiliyor.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Betül?
Merhaba hocam, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar Betül.
Soracağım soru söyleyeyim. İlk defa ne zaman ben yazar olacağım dediniz. Bizim yaşlarımızda da yazar mıydınız?
Şöyle, ilk defa ne zaman dedim onu tam anımsamıyorum da hani böyle ciddi anlamda Çorum'da öğretmen lisesinde okurken lisede yani bilmiyorum birinci sınıfta mıydım? Oradaki yerel gazetede denemem çıkmıştı. O benim hoşuma gitmişti tabii. 4-5 tane almıştım o gazeteden. Çorum Haber gazetesinde. Ondan sonra bir iki de yazım daha çıkmış olabilir orada. Tam anımsayamıyorum. Sonra üniversitede Çanakkale'deyken ev arkadaşlarıma ben mektup yazardım. Yani biz hani 5 arkadaştık evde. Onlara mektup yazıp posta kutusuna koyuyordum. Arkadaşlar takılıyordu. Ya oğlum zaten biz sözlü söyleyemiyor musun? Ne uğraşıyorsun falan diyorlardı. Ama hoşlarına da gidiyordu. Hani ne yazmış falan diye. Bazen böyle esprili şeyler yazıyordum. Bazen bir şiirden bahsediyordum filan. Demek ki hani sanırım yazmaya gereksinim duyuyordum. Sonra işte üniversitede de arkadaşlarla öyle mektuplaşıyorduk. Hocalarımızla mektuplaştık. Sanırım yani mektup yazarak başlamış olabilirim. Sonra işte biraz daha geliştirdim. Ondan sonra iyi edebiyat dergilerinde işte Varlık, Sözcükler, Sincan İstasyonu, Çağdaş Türk Dili oralarda yazmaya başladım. Yani zaman zaman oralarda yazılarım yer aldı. Sonra Cumhuriyet Gazetesi'nde de ara ara yazdım.
Bazen siyasetle ilgili, bazen işte eğitimle ilgili, edebiyatla ilgili. Orada da zaman zaman yazdım. Suya sabuna dokununca takma adla yazıyordum. Öyle.
Anladım. Ben de çünkü bazen bazı kitapları okuduktan sonra hani seviyorum, yazıyorum böyle. Seviyorum hani ya. Bence insan yazarak öğreniyor bazı şeyleri. O kitabı unutmamak için de bence yazmak gayet önemli bir şey.
Kesinlikle çok doğru. Bak Martin Eden kitabında da bundan söz eder hani bu yazma sürecinden. Onu çok seversiniz diye düşünüyorum. Martin Eden, Jack London'ın. Onu öneririm. Bunu çok söyledim hani bu akşamki konuşmada. Şöyle bizim toplumda biraz böyle ne yazık ki sen yapamazsın filan deniyor. Her konuda öyle. Diyelim ki birisi ben koşucu olacağım diyor. Yani sen yapamazsın deniyor. Bu yanlış. Yazmak da öyle. Gözümüzde hiçbir şeyi çok büyütmememiz gerekiyor. Yani kaybedecek bir şeyimiz yok. Yazdın. İlla birinin beğenmesine gerek de yok. Sen beğeniyorsan kaldı ki bir süre sonra beğenmeyebilirsin. Sonuçta onu sen yazdın. Birine bir zararın oldu mu? Hayır. O zaman yazmayı sürekli yani yazabilirsin. Sana iyi geliyorsa ki iyi gelir zaten. Dedim ya ben hani çok iyi olması olacak diye yazmak doğru değil. Yani öyle bir şeyle başlanmaz zaten. Yani yazarsın, yazmışsındır, üretmişsindir. İnsan emeğidir ve kutsaldır o. Değerlidir. Bu süreç ilerledikçe gelişir zaten kaçınılmaz olarak. Yani okudukça, yazdıkça mutlaka bir yerlere aşama kaydedilir kesinlikle.
Anladım. Teşekkür ederim hocam.
Ne demek?
Hasan Selim.
Sesim geliyor mu?
Geliyor aslında.
Ali Hocam merhaba öncelikle. Benim iki sorum olacak da ilk sorumu sorayım.
Merhaba. Tabii canım buyur.
Söyleyeyim hocam. Kitaplarınızda kendinizden soyutlanmış karakterleri mi yoksa sizi yansıtan karakterleri mi anlatmak daha güzel geliyor? Yani eserleriniz sizi yansıtması hoşunuza gider mi?
Ya şöyle yani karakterlerinde hem benden izler var, bazılarında yok tabii. Çevremde gördüğüm karakterlerden izler olabiliyor. Bazen benden oluyor. Ama hani genelde yazarların yaşamlarına da bakınca izler görürüz. Bu kaçınılmazdır hani. Ya ikisi de hoş oluyor. Önemli olan orada ürünün iyi olması. Yani iyi bir karakter yaratılmışsa, atmosfer iyi oluşturulmuşsa, diyaloglar başarılıysa, öykü etkileyiciyse, inandırıcıysa Hani bazen şaşırtıyorsa, bir duygu veriyorsa o zaman öykü başarılıdır ve gereksiz uzatmıyorsa öykü. Yani böyle çok vurucu, kısa olmalı. O zaman başarılıdır. O karakterler de bazen benden yansıma elbette oluyor. Bazen de çevremdekiler, bazen siyasetçiler oluyor, işte gazeteciler vesaire. Bunlardan etkilenebiliyorum yani onları yansıtabiliyorum tabii.
Teşekkür ederim hocam. Bir sorum daha olacak
Tabii.
size. Size göre kitap okuma alışkanlığı kazandırılmak için neler yapılmalı?
Evet. Benim çok üzerinde durduğum bir konu. Bu soruyu sorduğun için sağ olasın. Öncelikle kestirmeden başlayayım. Sonuç cümlesinden bahsedeyim. Eğer istenirse Türkiye'deki gençler, çocuklar, yoksul olsun, zengin olsun, yani herkes dünya kadar kitap okuyabilir. Ve Türkiye dünyada birinci sırada yer alabilir. Bu birkaç yılda yapılabilir çok rahatlıkla. Bu işte 1940'larda başarıldı köy enstitülerinde. Oradaki çocuklar köylerinden gelmişti, çok yoksuldu. Ama çok iyi kitaplar okuyorlardı ve çok okuyorlardı. Çok başarılılardı. Her işte başarılı oldular. Bu Türkiye topraklarında oldu sonuçta. Diyarbakır'da oldu, Balıkesir'de oldu, Gölköy Enstitüsü'nde oldu, İvriz'de oldu. Yani Türkiye'nin her yerinde bu köy enstitülerinde bunlar başarıldı. Şu an olanaklar çok daha fazla. Hani bir sürü kitap basılıyor, bir sürü böyle önemli yazar var. Kitaba ulaşmak çok daha kolay o yıllara göre. Ama şimdi ne yazık ki çok bunu başaramıyoruz. Bunu başaramamamızda hepimizin suçu var. Yani öğretmenlerin de suçu var, bizi yönetenlerin de suçu var, ailelerin de, öğrencilerin de suçu var bunda bir kere. Bunu söyleyeyim. Neler yapmalıyız? Şöyle, bunu bir kere önce istemeliyiz. Yani kitap okumak, yani Flaubert'in dediği gibi yaşamak için oku diyor. Kitap okumak çok kolay bir iş aslında ve yerine başka bir şey koyamayacağımız bir iş, kitap okuma işi. Onun yerini başka bir şeyle dolduramayız. Neler yapabiliriz?
Evet hocam.
Bir kere sınıflarda kitaplıklar oluşturmalıyız. Para harcayabilmeliyiz kitap almaya. Cep telefonuna verdiğimiz gibi, pahalı pahalı araçlar aldığımız gibi veya ne bileyim dışarıda bir kahve içtiğimiz zaman ne kadar hani para veriyoruz. Oralardan kısıp kitaba seçimdir bu. Yani biz kitap okumayı seçiyor muyuz, seçmiyor muyuz? Hani zaman ayırıyor muyuz, ayıramıyor muyuz? İstiyor muyuz, istemiyor muyuz ayırmayı zaman? Bunları istersek başarabiliriz. Ve şu önemli, kitap seçimi çok önemli. Şimdi öğretmen üniversitede okumuş, Tutunamayanları bayılmış, çok güzel diyor bu kitap diyor. Ben diyor bu kitabı diyor öğrencilerime okutayım diyor. İyi niyetle düşünüyor. Ama böyle olmaz ki. Çocuğun altyapısı yoksa, çocuk hazır değilse ne yapamaz?
Tutunamayanları anlayamaz. Yani çocuğun düzeyine göre ve ilgisine göre kitapları seçmemiz gerekiyor. Onları buluşturmamız gerekiyor öğrencilerle. Bunları yapabilirsek çok rahatlıkla çok sayıda kitap öğrenciler okuyor ve çok başarılı oluyorlar. Hem üniversite sınavlarında hem konuşmaları daha iyi oluyor, hem iyi insan oluyorlar. Özgür, daha özgür oluyorlar. Düşünceleriyle kanatlanıp uçuyorlar o kitaplar aracılığıyla.
Engin cevaplarınız için çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın canım.
Ali Turgay Hocam, inanın daha bekleyen öğrencilerimiz var. Ama neyse ki Zoom'un bir süre sınırı var.
Evet.
<laughs> Yoksa sizi bırakmayacaklar yani. Olabildiğince farklı öğrencilere söz hakkı vermeye çalıştım ben de. Hani tekrar el kaldıran arkadaşlara bu yüzden söz hakkı veremeyeceğim. 7 dakikamız kaldı zaten. Hem de vakit geç olmaya başladı. Sevgi Hocam, Sevgi Ekici Hocam, teşekkür kısmını size bırakayım ben.
Duyuyorum hocam.
Buyurun hocam.
Hocam Zeki isimli bir öğrencimiz de el kaldırıyor ama söz hakkı vermiş miydiniz daha önce kendisine?
Hocam yok, vermedik aslında. 6,5 dakikamız kaldı. Son olarak ona söz hakkı verip hızlıca toparlayalım mı o zaman?
Bence verelim hocam. Evet.
Sevgi Hocam kıyamadı. Evet, Zekiye.
Evet hocam verelim. Verelim. Kıyamadım.
Öncelikle iyi akşamlar. Bu söyleyiş olmadan önce Tuğba Hoca'dan aldığımız mesaj doğrultusunda sizi biraz araştırmak istedim. Baktığımda kitaplarınızda Karşılaşma adlı kitabınızdaki kapağı çok beğendim açıkçası. Ama diğer mesela anı ve deneme kitaplarınızda kendi fotoğraflarınızın olduğunu gördüm diyelim. Bunun arasındaki farkı belirleyen unsur nedir ve editörlükle de uğraşıyor musunuz ve kendi kitaplarınızda editörlük yapıyor musunuz? Çünkü ben de biraz editörlüğe ilgi duyuyorum. Bunu sormak istedim.
Çok iyi bir soru. Teşekkürler. Karşılaşma kitabı, hızlı yanıt vereyim ve hızlı konuşayım. Karşılaşma kitabının kapağını sevdiğim bir arkadaşım var. Serkan adında, Serkan Akça. Onunla bir geziye gitmiştik. Bir fotoğraf kulübüyle. Onun çektiği fotoğraf, onu koymak istedim. Öyle oldu. Denemeyle anı kitabında kendi fotoğrafımı koydum. Doğru söylüyorsun. Şimdiki aklım olsa koymazdım kendi fotoğrafımı. Şöyle oldu. Yayın evi, yazılı kağıt yayınları genelde yazarların, şairlerin portrelerini koyuyor kapağa. Sizinkini de öyle yapalım diye önerdi yayın evi. Ben de kabul ettim. Ama bence, yani ben hani öyle diyeyim, başkalarına saygı duyuyorum tabii. Koymamam gerekirdi kendi fotoğraflarımı. Sonrasında zaten diğer kitaplarım, yani o denemeli anıdan sonra çıkan kitaplarımda ya bunlar da koymadım. Bunu da böyle hani çok yalın bir kapak tasarladık. Oldukça yalın. Ben yalınlığı seviyorum çünkü. Öyle oldu. Ama soruda yani güzel bir soru. Editörle <laughs> ilgili duyduğunda belli oluyor sorundan. Sağ olun.
Teşekkür ederim cevabınız için.
Biz iyi ki söz hakkı vermişiz Sevgi Hocam.
Evet.
Evet, çok güzel bir soruydu. Ben öncelikle Ali Hocama kırmayıp bu söyleşiye katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Ali Hocam benim hem sevdiğim yazar bir arkadaşımız hem de üniversiteden arkadaşımız. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Bence çok güzel, çok verimli bir söyleşiydi. Öğrencilerimizin sorularından da zaten belli oluyor. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer diğer öğretmen arkadaşlardan da söz hakkı almak isteyen varsa hocam onlara da kısaca söz hakkı verelim. Tuğba Hocam.
Ben bekliyorum. Öğretmen arkadaşlardan 4 dakikamız var. Konuşmak isteyen varsa eğer.
Evet.
Yok herhalde. Kimse bir şey söylemedi. Yani gerçekten Ali Turgay Hocam ben de çok keyif alarak dinledim. Öğrencilerimizin de ilgisini çekti. Bazen şey görüyorum kendi adıma. Bazı yazarların kalemi çok kuvvetli oluyor, okuması çok keyif veriyor ama dinlerken bu aynı keyfi almıyorum ya da tam tersi oluyor. Bazen dinleyip de mutlaka bunu okumalıyım dediğim kişiler oluyor ama işte dinlediğimdeki hazzı almıyorum. Gerçekten anlatımınız da çok hoştu. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz zaman ayırdığınız için.
Ben de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok mutlu oldum. Sizinle birlikte olmak çok keyifliydi. Sevgili öğrencilerimizle, sevgili öğretmen arkadaşlarımla, sevgili Sevgi arkadaşımla birlikte olmak çok keyifliydi. Sağ olun, var olun. Başka söyleyecek bir sözüm yok.
Teşekkür ederiz. Öğrenci arkadaşlarımıza da katıldıkları için teşekkür ediyoruz. İnşallah bir tane bile olsa bir faydalı bir şey konuşmuşuzdur burada onlar için. Böyle ufuk açacak, yön verecek, faydalarının olacağını umuyorum.
Umarım. Evet.
Herkese teşekkür ediyorum ben. İyi akşamlar diliyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum herkese.
Sağ olun. İyi akşamlar. Sağ olun.
İyi akşamlar.